Merhaba Clash Royale Türkiye arkadaşlar, ben de Şans'ta Tuhaflıkların yirmi beşinci bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yine bir tuhaflık göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar. Şuradan e, görmüş olduğunuz üzere oyuna başladığımızda e, böyle bir şeyler var falan filan. Evet, bunları bir geçelim. Evet, şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere altın depomuz olmadan altınımız var. Nasıl oluyor? E, şimdi ö-, şimdi bazıları diyecek belli binasına ganimet falan var lan, ne diyorsun salak falan diyecek. Ee, önceden arkadaşlar belediye binasında ganimet falan yoktu. Ee, yeni güncelleme geldi hatırlarsanız. Ee, yani önceden de merak ediyor, yani önceden bilmiyordum ama şimdi öğrendim. Ee, önceden de merak ediyorum yani şimdiden şimdi önceden nasıl oluyordu diye merak ediyorum. Altın depomuz olmadan arkadaşlar altınımız var. Ee, hem de altın madenimiz de var. Ee, altın madeni de aldık daha demin. Evet, şu an buradan zaten görüyorsunuz, sadece topu alabiliyorsunuz. Altın deposunu falan almadan altınınız oluyor. Ee, yani arkadaşlar bu da bu böyle bir tuhaflık. Yani keşfeden birisi olmuş. Bir tane küçük çocuk var. Ben YouTube'da gördüm arkadaşlar, ondan gördüm. Ee, çocuk keşfetmiş gerçekten, hiç kimse bunu anlamamış bile. Vallahi helal olsun diyorum. Ee, ya da başkasından da bakmış olabilir ama bilmiyorum. Keşfettiyse helal olsun diyorum vallahi. Yani bunu siz biliyorsunuz arkadaşlar, yani önceden biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar başka tuhaflıklar biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğen, paylaş, videomu beğenmeyi, yani like atmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma arkadaşlarınızı önermeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de ee, bugün bu kadarlık arkadaşlar. Bu video gelecek sadece, başka bir video gelmeyecek. Ee, bayağı bir kısa oldu, kusura bakmayın. Ee, yeni videolarla karşınızda olacağım, yeni planlar buluyorum. Yani başka bir seri önerin arkadaşlar, lütfen yorumlar kısmına yazın. Yeni bir ne atayım diye lütfen yorumlar kısmına yazın. Ee, bir de çekilişime katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bay bay.